Yeşilçam'ın kötü adamı olarak adlandırılan Bilal İnci'nin kızı da kendisi gibi oyuncu çıktı. Bilal İnci'nin kızının Kadir İnanır ve Türkan Şoray'ın başrollerini paylaştığı Selvi Boylum Al Yazmalım filminde rol aldığı ortaya çıktı. Usta oyuncunun kızını görenler şaşkınlığını gizleyemedi. Usta oyuncunun kızı sosyal medyada gündem oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hayatını kaybetmeden önce oyunculuğu bırakan Yeşilçam'ın kötü adamı Bilal İnci hakkında bilinmeyen bir gerçek ortaya çıktı. Yurt dışına yerleşen ve sonrasında Türkiye'ye dönüp İzmir'e yerleşen usta oyuncu iki bin beş yılında geçirdiği bir kalp krizi sonucu hayata gözlerini yumdu. Şimdilerde Zincirlikuyu mezarlığında yatan Bilal İnci'nin kızı da ünlü oyuncu çıktı. Elif İnci, Selvi Boylum Al Yazmalım filminde Türkan Şoray'ın oğlu Samet olarak izleyici karşısına çıkmıştı. Elif İnci rol aldığı Deli Yürek dizisine hayat verdiği Gülçin karakteriyle hafızalara yer edindi. İnci, Kara Para Aşk, Vizontele Tuuba, Dudaktan Kalbe, Sakarya Fırat gibi yapımlarda kamera karşısına geçti. İnci oyunculuk kariyerini halen sürdürüyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.